يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersu saminu vel hamsune min kitabi Gülistan. Bugün Şeyh Sadi Şirazi'nin Gülistan kitabının elli sekizinci dersini okuyoruz. Yeki ez bendegane Amr Leys girihte bud. Kesan der akabeş reftend ve baz averdend. Vezir ra bavi gared bud veya garedi bud. Kese de okusanız olur. İşaret be kuştene o ker ta diger bendegan çunin hareket nekunend. Bende peşe amr serberzemin nihad ve guft. Yeki ez bendegan, bendegan abd, abdler demektir. Yani Amr Leys. Amr bin Leys demek. Leys'in oğlu Amr bir padişahın ismidir. Leys'in oğlu Amr'ın kölelerinden biri. Yeki ez bendegan Amr Leys. Amr Leys'in kölelerinden biri girihte bud, kaçmış idi. Firar etmişti. Kesan birileri der akabeş onun arkasına reften koştular. Peşine düştüler. Ve baz geri averden geri getirdiler. Vezir ra bir vezire bavi onunla gared bud. Yahut da vezir ra bavi garedi bud. Bir vezirin ona garezi vardı, bir kini vardı.
O kaçan köleye mi yoksa Amr bin Leyth'e mi?
Köleye, kaçan köleye. E, vezir tabi padişah önemli işlerinden vezirlere falan danışıyor. Bu vezir işaret be kuştene o, o abdın öldürülmesine işaret kerd yaptı. Dedi bunun hakkı öldürülmektir. Niye? Ta diğer bendegan, ta ki diğer köleler çünün hareket, bunun yapmış olduğu hareket gibi bir hareketi ne kunend yapmasınlar. Yani bunu öldürelim, diğerlere örnek olsun, artık kimse kaçmasın.
Bende köle peşe Amr, yani Amr bin Leys'in önünde ser başını ber zemin yer üzerine nihat. Nuhaddır, siz nihad okuyun. Başını Amr bin Leys'in önündeki zemin üzerine, ard üzerine nihat koydu. Ve guft bu şiir söyledi. Anlaşıldı değil mi? Hele oku Murat.
یکی از بندگان عمرو لیث گریخته بود، کسان در عقبش رفتند و باز آوردند. وزیر را با وی غرض بود، اشارت به کشتن او به کشتن او کرد تا دیگر بندگان چنین حرکت نکنند.
Ve kuştene o ker ta diğer bendegan
بنده پیش عمرو سر بر زمین نهاد و گفت.
nihad ve guft. Herçi revet ber serem çun tu pesendi revast. Bende çi dava kune kuned hükmü hudavendi hükmü hudavendi rast. Herçi her ne musibet, bela, revet giderse, gelirse, berserem benim başım üzerin, üzerimde geçerse, başımın üzerine ne musibet geçerse, çuntu ne zaman ki sen pesendi, sen ne zaman onu beğenirsen, sen onu beğendiğin zaman, senin hoşuna gittiğin zaman revas, o caizdir. Hiç umurumda değildir. Başımdan ne sıkıntı geçerse sen e, senin makbulun olduktan sonra, sen beğendikten sonra caizdir.
Ravast ne demek?
Caizdir. Yani reva est. Reva cevaz est, caizdir yani. Bende çi dava kunend? Abd ne dava yapabilir? Yani kendini kast. Ben bir abdım. Abd ne dava? Neyi dava edebilir ki? Hüküm hudavend rast. Hüküm kimedir? Hüküm hudavend rast. Hüküm hudavend, padişahlığın sahibi olan Allah'adır. Abda bir dava yok. Yani bana hiçbir şey düşmez. Bende çi dava kunen? Abd ne dava yapar? Hüküm, hüküm hudavend rast. Hüküm hudavendindir, padişahındır. Tekrar ediyorum. Her çi, her ne ise ravet giderse, öyle değil mi? Geçerse, berserem, Benim başım üzerim, üzerin, üzerinde ne geçerse, iyi veya kötü, çün ne zaman tu sen pesendim beğenirsen, senin makbulun olursa revas olur, caizdir. Bende çi dava kunen, bende abd ne dava yapabilir? Hüküm hudavend rast. Hüküm hudavendinindir. Hüküm hükmün sahibinindir. Herçi reved ber serem, çuntu pesendi revast. Bende çi dava kunen, hükmü hudavendi rast. Anlaşıldı değil mi? Yani padişaha, padişaha diyor sen ne münasip görürsen benim başım üzerinde yeri vardır. Beni öldürmek istiyorsan başımın üzerinde yeri vardır. Ama ben mucibe an ki, mucib mana sebep. Bu sebepten dolayı ki perverde-i nimeti in hanedane. Ben bu hanenin, bu evin, bu ocağın nimetinin beslenmişi iyiyim. Ben burada beslenmişim, burada yemişim, içmişim. Onun için ne hahem, istemiyorum ki der kıyamet, kıyamet gününde behuni men, benim kanımla griftar, me'huz, mubtela ayı gelesin. Yani kıyamet gününde benim kanımla mehuz olarak gelesin, ben bunu istemiyorum. Yani istemiyorum ki kıyamet gününde beni öldürmekten dolayı mahkemeye çekilesin, sorguya çekilesin, cezaya çarpılasın. Eğer in bendera, eğer bu köleyi kendini kastediyor, bıhahi kuşt, öldürmesini istiyor isen, bari be tevil şer' bikuş. Şer'i bir tevile göre, yani şer'e uygun bir şekilde katlimi helal et, beni öldür. Ta der kıyamet, ta ki kıyamette muahaze nebaşi, muahaze olmayasın. Anladınız değil mi? Yani beni öldürüyorsanız öldürebilirsin. Başımın üzerine yeri var. Ama ben bu evin ben bu evin nimetinden faydalanmışım. Ben burada beslenmişim. Ben istemiyorum ki benim yüzümde kıyamette sen müptela olasın, cezaya çarpılasın. Madem eğer beni öldürmek istiyorsan şer'e uygun, şer'in kılıfına sokarak beni öldür ki cezaya çarpılmayasın.
Söyle Muhammed. Ama be mucibe an ki. Mucib mana sebep.
Ama şu sebepten dolayı ki perverde-i nimeti in hanedem, ben bu hanenin in hanedanem
Dolayı ki sebep nedir? İn hanedanem. Ben bu hanenin perverdesiyim. Bu hanenin nimetinin perv- perverdesiyim. Perverde yani beslenmişiyim. Ben bu hanenin nimetiyle beslenmişim.
ne hahem ki istemiyorum ki
Ha, bu sebepten dolayı ne hahem istemiyorum ki der kıyamet
kıyamet kıyamet günü günü behuni men benim kanımdan dolayı benim kanımla giriftar me'huz yani tutulmuş yakalanmış getirilsin.
griftar mehuz ayı gelesin. Hı.
Eğer şayet in bendera behayi behayi kuş bıhayi kuş kuş
Bıhai, bıhahi kuşt. Eğer bu abdi öldürmek istiyor isen,
bari bildiğimiz bari manasında mı?
he bari, zaten Türkçe bunu kullanıyor.
Bari betevil betevil şer'i bekuş şer'i bir tevil öldür.
Bu kuş, şer'i teville öldür, muahaze nebaşı mehuz müptela sorguya çekilmeyesin.
Ta der kıyamet müahaze nebaşi sorguya çekilmeyiz.
Oku emrullah.
Ema be mucibi anki perverde-i ni'meti in hanedanem nehahem ki der kıyamet be huni men giriftar ayi eger in bende bende
Hanedanem, ne hahem ki der kıyamet, griftar ayı. İn bendera bıhahi kuşt, bari be tevili, be tevili.
bari bi tevili be tevili şer'i bikuş ta der kıyamet müahaze nebaşi.
Ta der kıyamet muahaze nebaşi. Pek melik kuft padişah dedi, tevil çık güne kunem. Ben nasıl tevil yapayım? Yani nasıl seni öldüreyim ki ku muahaze olmayayım? Melik kuft, tevil çi güne kunem. Çi güne yani nasıl, ne çeşit yapayım? Ben nasıl tevil yapayım? Seni nasıl şer'e göre öldüreyim? Kuft vezir yol gösteriyor. Diyor, icazet fermayı, sen icazet ferman eyle. Yani bana ruhsat ver, bana izin ver. Ta men ben, ta ki ben vezira bukuşem, ben bu veziri öldüreyim. Ange, angih değil de ange. O vakit ve kısas se o, bu vezirin kısasıyla mera beni bifermayı, ferman, bifermai kuşten benim öldürmemi ferman et. Ta be hak kuşte başı, ta ki bir hak ile, bir kısas ile beni öldürmüş olasın. O zaman sen cezaya muahaze edilmiyorsun. Niye? Ben birini öldürmüş oluyorum, sen de kısas almış oluyorsun. Yani gaye, o vezir art niyetliydi. Onun ölümüne vezir işaret etti. O da vezire bir hile yapmak istiyor.
Diyor müsaade et bana, ben veziri öldüreyim, sen de beni kısas et. Yamandır. Melik guft, guft padişah dedi, tekrar ediyorum. Tevil çi gune kunem. Yani tevili nasıl yapayım? Guft dedi, icazet fermayı, icazet ferman eyle, icazet ver bana, izin ver. Ta men vezire bikuşem, ben veziri öldüre, öldüreyim. Angeh o zaman be kısası o, onun kısasıyla mera bana bu fermayı kuşten. Yani benim öldürmemi ferman eyle. Ta be hak kuşte başı, ta ki sen hak ile öldürmüş olasın. Murad anladınız?
Kuşte ismi fail mi oluyor?
He?
Kuşte burada ismi fail mi oluyor?
He. Ta be hak kuşte öldürmüş başı, öldürmüş olasın. Yani burada meslerdir. Mana başıyla beraber öyle oluyor. Ta be hak kuşte başı, öldürmüş olasın. Melik anladı, bıxendid. Melik güldü ve vezire guft, vezire dedi, çi meslahat mi, mi bini? Sen ne meslahat görürsün, ne yapalım? Guft, vezir dedi, ey hudaven, ey padişah, be sadake e gore pederet, babasının kabrinin sadakasıyla, yani babasının, babanın hatırı için in haramzade, bu haramzadeyi, in haramzadera, bu haramzadeyi azat kun, yani bunu azat et, affet, ta mera, ta ki bizi de hem kendisi gibi derbela neyefkunen, ta ki bizi de belaya sokmasın. Bırak geçsin. Günah ezmenes, suç günah benimdir. Ki kavle hukamara, çünkü ben hukamaların kavlu muteber ne de açtım. Onların kavlunu itibar tutmadım, itibar etmedim. Onların dediğiyle amel etmedim. Onun için başıma bu geldi. Muteber ne de açtım ki goften hukemalar şöyle demişler. Tekrar ediyorum. Melik bıxendid. Padişah güldü ve vezira guft, vezire dedi ki meslahat mibini. Burada çi meslihat, meslihat da okunabilir ama Arapçadır, meslahattır. Sen meslahati ne görüyorsun? Ne yapalım? Bunu öldürelim, öldürmeyelim, ne yapalım? Guft dedi, ey Hudaven, ey padişah. Be sadaka-i gore pederet. Pederet ta hitap içindir. Babanın kabrinin sadakası olarak in haramzade, bu haramzadeyi, bu mikrobu azad kun, azad yap. Ta mera, ta ki bizi hem derbela ne yefkunent. Ta ki bizi belaya ne etmesin? Sokmasın.
Günah ezmenest. Günah bendendir. Ki kavle hükemara, hükemaların kavlu muteber ne daştem. Muteber tutmadım. Ki guftend hükemalar şöyle demişler. Kıt'a. Çu kerdi ban guluh endazi peykar, seri khudra benadani şikesti. Çu tiri endak, çu tir endahti der ruye düş, çu tir endahti der ruye, der ruye düşmen. Çu tir endahti der ruye düşmen. Çu tir endahti der ruye düşmen. Ha, der ruye düşmen. Onu çekerseniz olur. Çu tir endahti der ruye, der ruye düşmen. Hazer kun ki en der amacaş ni, der amaceş nişisti. Diyor hükemler şöyle demişler. Çu kerdi. Ne zaman sen yaparsan. Ba kuluh endaz. Kuluh endaz. Kuluh böyle taşları atan kişi demek. Kesek mi diyorlar? Hele o kuluh neydi? O Gülistan şey getir haşiye. O siyah büyük getir. Ve o şey ortadakini getir.
Mavi olan. Mavi olan.
Yok, o diğeri, o küçük. Tamam. Kuluh neydi? Kesek atıcı kimse ile. Kesek nedir? Kesek bildiğim kadarıyla Türkçe'de bu çift sürerken hani toprak, büyük parça topraklar devriliyor ya. Muhammed o değil midir?
Bilmiyorum.
Kesek. Telefonun yok mu?
Bakayım.
Kesek. Allah Allah odur. Hani öküzler çift sürerken bazen böyle yaş toprak büyük parça çıkardı. Kuruyunca taş gibi olurdu. Kuluk odur.
Ha, çu ne zaman kerdi yaparsan, ba kuluh endaz, kuluhu endaz, endaz atan, kuluhu atan kişiyle yaparsan, ne yaparsan pikar. Pikar demek harp. Bir şey yok değil mi Muhammed?
Kuluk terbetun gibi bir şey diyor.
Kesek bak Türkçe.
Kesek Türkçe mi bakayım?
Türkçedir. Kesek ne demek?
Sapan, sapanın belin ya da çapa
Kuluh kaf-ı Arabinin demmi ve fethiyle de man etmedi.
belin ya da çapanın topraktan kaldırdığı iri parça.
Ha, o zaman aynı dedi. Hani belle kazarken veya çift sürerken o büyük parçalar toprak çıkıyor ya, odur. Doğrudur o zaman.
Kuluk ne demek?
Ha? Kuluk odur.
A- aynısı mı? Kesek mi?
Zaten Türkçesi kelle, kesek diyor. Şu ne zaman, şu talil içindir. İlleti ifade ediyor. Kerdi yaparsan, ba kuluh endaz, kuluh atan kişiyle, yani o güçlü adam ki o kuluhları atıyor. Onunla yaparsan peykar, ne yaparsan? Harp yaparsan, o zaman sere hudra başını benadani cahilane olarak şikesti kırmış olursun. Kendine zarar vermiş oluyorsun. Niye? Adam güçlüdür, kuvvetlidir. Kayaları atıyor, taşları atıyor, kesekleri atıyor. Sen de kalkıp onunla harp ediyorsun. Çu tir endahti, çu ne zaman ki tir endahti, ok atacak olursan, neye? Derruye düşmen. Dişmen de okunabilir ama asıl derdi düşmen. Düşmanın yüzüne ok attığın zaman hazer kun, o zaman dikkatli ol, korku üzerine ol. Niye? Ki ender amacaş, amaceş, sen onun amacının, onun garedinin içine nişisti oturmuşsun. Yani sen birine ok attığın zaman bil ki sen onun hedefindesin. Artık o seni hedef almış. Fırsat bulursa seni affetmez. O zaman dikkatli ol. Şu ne zaman ki tir, ok, endahti atarsan derruye düşmen, düşmanın yüzüne hazır kun, sen ne et? Dikkatli ol ki ender amaceş, onun amacının içine nişisti. Ne etmiş oluyorsun? Oturmuş oluyorsun.
Çu kerdi ba kuluh endazi peykar. Çu kerdi ba kuluh endazi peykar. Endazi kesre okuyun. Sere khudra benadani şikesti. Çu tir endahti der ruyi de, çu tir endahti der ruye düşmen. Hazer kun ki en der ama hazer kun hazer kun kin der amaceş nişisti. Hazer kun kin der amaceş nişisti. Hele oku Emrullah.
Çu kerdi ba kulux endezi peykar, serê xud ra be nadani şikesti, çu tir endaxti der ruyi
Kuluh endazi peykar benadani şikesti. Çutir endahti der ruye düşmen hazer kun ki ender amacaş amaceş nişisti.
der ruyi düşmen, hazer kun ki ender emaceş nişisti. Nişisti.
Hikayet burada duralım. Az az olsun. Yarın da beyte kadar belki fazla olur. Münasip bir yere kadar yeter. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.